La la ulti atacak, ulti atacak, ulti atacak.
Bir canım az benim. Tamam tamam şey oldu şey oldu.
Tak. <laughs> Adam aramıza sövecek ya.
Oynadım.
Öyle mi? İzle o zaman. Koruyor. Aa! Aa! Tık. Uf. Oğlum çok iyi ya. Çar deli çarı tam. Gel bakayım, gel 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 gel. Bom. <laughs> Azıcık last hit bekliyorum ama şerefsiz demeyin arkadaşlar. Şu anda tahsiller kasmak istiyorum. Adamlar sur vermeyi planlıyorlar muhtemelen. O yüzden en azından bir tahsillerim olsun istiyorum cebimde. Keseriz keseriz, gel. Gel gel gel. Vur oğlum. Bir tane daha vur. Aldın onu, helal helal. Helal oğlum. Kilitini sana aldığına göre minyonlar benim. Şimdi. Ne oluyor orada? Geldim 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 geldim. Geldim oğlum. Geldim, oyun oyna.
Dadi dadi Polis Emre geldi.
Lan geldim oğlum. Çek. Çektim bunu da. Topluca yedik onu. Of çok iyi. Oy. Aha ne oluyor? Sen bir gel kankam böyle. Sen de yat aşağı. <laughs> Çünkü double buff'um oldu lan istemeden.
Sen ne kasıyorsun şimdi?
Aa burada. Kanka işte ge gece tırpanı.
Ha.
Oha. Oğlum mavi mavi atsaymışım ölürmüş ha. Şuna bir şey yap ya. Mana mana ben bulamıyorum. Aha geri dönecek kanka, geri dönecek. Çektim maviyi. Vur. Tük. Uf. Biraz geç bıraktım bilerek azıcık vurun diye de yarı cana indi adam. <laughs> Yatsana yatsana.
Ezmeler ezmeler.
Kanka.
Gel oğlum gel.
Aa! Adam da oğlum.
Bak can geliyorum gel.
<laughs> Tamam ben dönüyorum artık ya. La oğlum öldüm la. Kestik kestik.
Şifam var.
Lan.
Şifam var şifam var. Bastım. E'ye de bastım.
Tamam tamam. Tamam. Aha öldü. <laughs>
Öldü. Öldü.
Bu da öldü. Ellemedi lan adamlara. Bir pasifte mi A P'den vuruyor da? Ne yapıyor bu? Ee.
Evet. E basmıyorum. Çok azaldı. Çok azaldı. Çok azaldı. Bastım.
Kanka öldüm. Oy çok vurdu ya. Fazla vurdu.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
<laughs> Gelme, girme diye adam. Hadi Allah'a emanet dedi gitti.
Oo bu ne?
Oha.
Penta var burada.
Devam.
E iki, E bir.
Ver. Ver.
Verdim.
Tak.
Atır bizi buradan.
Nope.
Lan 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 lan.
Kanka önüne geçtim. Önüne geçtim. Önüne geçtim.
Helalsin helal. Devam. Devam. Tek sen de öldün. Yat oğlum aşağı. Yat.
Allah
Dördüncü, beşincisi yok mu? Penta atıyorduk ha. At at at.
Şu bir ölsün. Devam. Bunu da, bunu da.
Geliyor geliyor.
Tık. Uy! Devam, devam, devam. Devam. Yavaşla turu. Git. Hop, hop, hop. Ya, hesaplanmış hasar.
<laughs>
Hesaplanmış hasar bunlar. Oh.
İyi vuruyorsun ama o kadar da şey sorun değil.
Ben şunu bir açayım kanka. Bizim elemanları direkt ultiyle çağırayım. Yürüyün lan. Hadi oğlum. Tık tık tık. Vurun. Vur emri geldi. Hadi be. Oha, oy. <laughs> Gördün mü? Aa. E sonraki komboyu ölecek bu. Tutuşturum da geliyor. Hadi bakalım. Çok da yakın oynuyor ha. Gel. Kanka öldün. Öldün, ben sana söyleyeyim, ölüsün şu anda. <laughs> Lan! Lan yaşama, hayır. Hayır hayır. Hayır öyle bir şey yok. Kanka. Of. <laughs> Uçtum kafasına orada durdu diye çok iyi. Çek. Of. Öldü öldü öldü. Uy, ne çok vurdum. Oha. Gireriz ha. İndir kankam. Yasuo'yu. Yasuo indir. İndirin şu adamı. La indirin adamı, stunladım. Ha. Ne haber? Oy. Oy sende. Ay. Ace'e bak. Ace'e. Master gel buraya. Yap.
Kardeşim rahat dur be anana.
Gel oğlum. Tamam tamam yat. Öl bakayım tamam. Oh be. İlla atacağız değil mi bunları? E ne oldu şimdi diyor. F attın kanka. Playleriyle acısını çıkartarak alıyorlar. O yüzden ne yapacağız? Biraz daha rahatsız etmemiz lazım. Geliyorum. Aha. Geldim. Oğlum çok iyi. <laughs> Gel gel gel. Hayır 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 hayır. Bu sefer olmaz. Bu sefer olmaz. Hayır. Bu sefer olmaz. Gel. Nerede o Lilia? Lili'yi de alalım. Buradaymış. Aa, çok canı var. İt kankam. Evet. Hadi lan oradan. Yat. Yat aşağı. Çık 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 çık. Ay, Babacım kule ebesinin nikahındaki kule şuradan şurada şurada hasar vuruyor. Lan buraya da vursun o zaman. Buraya da vur, tamam olur. Geliyorum lan. Vallahi geliyorum.
Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm. Uy. Uy güzeldi. Uy bu çok çok tatlıydı. En az can kimde? Pyke, Pyke kaçar. Swain. Swain.
Yani hedef ben miyim Tayfun?
<laughs> Of çok iyi lan, çok fazla vuruyorum. Selamünaleyküm, ne haber? Buradaydım evet. La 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 la. La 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 la. Kalbim çıt, gözyaşım pıt lan. Oğlum ölmesem çok <laughs> güzeldi de. Oğlum fena tek attık yalnız ha. Buraya atlayacak. Selamun aleyküm. Gel bakayım. Hadi. Ya hadi. Lütfen. Of. Ya. Kanka şimdi bak. Aha. Lan.
Aha.
Fark etmedi. <laughs> Nerede lan kırmızı diye.
Ya çalmışlar ya ready diye gidiyordu. Aha.
Kanka yaptığı hareketi gördün mü? Son saniyede çaldı. Ya böyle bir şey yok ya.
Ya şanssızlık ya.
Oğlum adam atmadı atmadı, görüyor muydu acaba? Lan. Lan öldüm lan.
Yok o adam.
Ulti yedim lan.
Q'sunu dojda. Tamam öldü öldü ölmüş.
Yok kanka öldüm ya. Öldüm öldüm. Ignite falan attı bir de üstüne.
Ben alttan yakalayacağım onu. Aa Samira'ya kabarıyorlar. Samira yanlış yere flash attı.
Ben de oradan geliyorum. Evet. Onu kestiler de ya. Hadi biz bunları keselim. Hadi.
Onları keseriz. Onları keseriz.
Kanka bana salsana. Ya.
Bu var bu var. <laughs> Oğlum.
O ne? Nerede? Aa.
Burada.
Kanka çalma lütfen. Bunu keselim gel. Ulti atacak bu. Ya.
Kardeşim rahat dur be ananı avradı.
Kanka lütfen. Ya kurtar beni. Za! Siren.
Önüne git, önüne git.
Şerefsiz. Of. <laughs> İnanılmaz kanka, adam yani her şeyini. Ne kadar rahatsız edici ya. Yalnız bir şey yok.
Sana gülüyor.
Yükleri iyi kastık ha. Sen biraz sen biraz son vuruş yaptın, şerefsizlik yaptın ama iyi yük kastık.
Yo.